Çünkü bunun adı Civciv Pamuk Pençe Bebe.
Pamuk.
Çok uzun adı varmış Elif.
Bir tane oraya girdi.
Evet.
Ben de buraya girdim. Şimdi bunu yiyecek.
Ne yedireceksin civciv pamuğa?
Arkadaşlar. Hmm. Ne pop dondurma ne diyeceğim.
Dondurma mı? Hava soğuk değil mi? Hasta olur.
Hayır sıcak.
Sıcak mı?
Evet. Evde sıcak olur bu. Dondurmalar.
Tamam.
Evde vardı. Sen almadım. Babası ona popu.
Evet, ben almıştım ona. Elif'e de almıştım ben.
Evet. Ama ben şimdi yemeyeceğim nesil popumu.
Neden?
Arada. Çünkü ben acıkmadım dondurmadan da.
Dondurma karın doyurmaz ki.
Ben şimdi yemeğimi yiyeceğim ve pop dondurmamı yiyeceğim. Ah tuttu.
Allah düştü. Heh, yaşa yaşa bir de.
Adam da bu tuttu. Kanalıma abone olmayı unutmayın.